Hayvanlar hakkında herkesin doğru bildiği beş şaşırtıcı gerçek.
Bir numara, Japon balıkları sadece üç saniye hafızaya sahiptir. Çoğu kişi Japon balıklarının sadece üç saniyelik hafızaya sahip olduğunu sanır ama gerçek şu ki Japon balıkları aylarca hatırlayabilir. Mini labirentleri çözebilir, rutinleri öğrenebilir ve sahiplerini tanıyabilirler.
iki numara.
Fareler peynirleri çok sever. Herkes farelerin peynirle mutlu olduğunu düşünür. Ama gerçek bu değil. Fareler tatlıları ve taneli gıdaları peynirden çok daha çok sever.
üç numara.
Hepimiz tavşanların hep havuç yediğini sanırız ama gerçek şu ki tavşanlar doğal olarak ot ve yaprakları tercih eder. Havuç sadece nadir bir ödüldür ve sürekli verilirse sindirim sorunlarına yol açabilir.
dört numara.
Köpekler dünyayı sadece siyah beyaz görür. Herkes köpeklerin dünyayı siyah beyaz gördüğünü sanır. Ama köpekler sınırlı da olsa renkleri görebilir. Özellikle mavi ve sarı tonlarını ayırt edebilirler. Son olarak, kediler nankördür. Herkes kedilerin nankör olduğunu söyler. Kediler farklı bir şekilde sevgilerini gösterir. Mırlama, başlarını size sürtme ya da yanınızda sessizce oturmaları aslında size bağlı olduklarının işaretidir.